Hop, havuzun içine düştük ya. Tam üst katımda biri var bak. Hemen şuradan bir şeyler bulmam lazım. Bekle lan, yukarıdan iner mi aşağıya? Şunu da bir açayım da. Hadi lan, in lan, in lan. Bir şey bulamamış ki. M24 8x mi? Sen ne diyorsun, kuleye gidiyorum. O ne lan? Bu ne? Bu ne, bu buranın bekçisi falan mı? Bu ne yapıyor? Hapa. Sabitçe bekliyor orada. Sağa bakalım. Aşağıdan mı bir ses geliyor? Yanımda mı biri var? Aa, birisi yüzüyor. Bir saniye. Neredesin? Aha bir dakika. Dur. Nereye gidiyorsun? Şşş. Lan nereye? Mermi bitti. Kankacığım şunu al şöyle. Aqua Park'ta naneyi yedi adam. Abi bir çatılarda geziyorum ha. Normal bir yerde yürüdüğüm görülmedi. Şöyle. Hay, 3 seviye kaskı nereden buldun acaba sen? Aba, ikinciyi yemedi. Bir şey diyeceğim. Lan nereye düştüm? Aa, çok güzel yermiş bu arada. Tamam şöyle görünüyorsun kankacığım. Haberin olsun da sonra yani. Bunlar niye birbirlerine zarar vermeye başladılar? Bunlar ne yapıyorlar? O ne şimdi? Aa, neler neler çıkıyor önüme. Aha. Ay nasıl et gitmedi? Nasıl oldu o? Neyse yaklaşalım. Geldim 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 geldim. Geldim abi, mızrağı alıyorlar, geldim. Şşş. Aa, şunu bir versene bana, dürbün yok. Ne oluyor lan aşağıda? Oo, merhabalar merhaba. İyi alışverişler arkadaşlar, kolay gelsin ya. Ne yapıyorsunuz? Tabi ortaya geleceksin, oradan fıtı fıtı her şeyi alacaksın ha. Nereye gidiyorsun? Kaçabileceğini mi sanıyorsun ya? Nane yedin. Ama şimdi onları ben alacağım abi. Bak bir şey diyeceğim, şu kuleye birisi gitti ha. Onunla yer değiştirdik. Bu ne? Görüşürüz çiçeğim. Kuledeki ne yapıyor acaba ya? Oradan çıkmayacak o. Az önce ben çıkmıyordum. Şimdi de o oradan çıkmıyor. Roller değişti. Abi kule burayı görüyor mu, görmüyor mu? Bilmiyorum ki yani bu. Her an yani. Aha. Lan! Sen kart almaya mı geldin? Aa, az önceki. Az önce düşen değil mi bu? Tekrar buraya atlamış. Apa. Loot'unu ne kadar çok seviyor. Bir dakika, bir ayak sesi daha var. Büyük ihtimalle bunun arkadaşı. Şöyle sağdan sağdan bakacağım. Hadi. Bak bu orada. Onda sorun yok. Ama arkadaşı nerede? Bunun arkadaşı gelmiyor. Bu da gidiyor ya. Ha, düştü. Ha, zelzele oldu. Burayı su basıyor abicim. Kartı da alamadık. Nane yiyeceğim gibi abi ya. Onu nasıl alabilirim ki? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Biri bir yerden... Abi aşağıyı ben sisledim de. Nereden geliyor ses? Anlayamadım, aşağı köşe. Lan lan buradaymış. Şş, bir dakika. Nasıl oldu o, bir dakika. Kankacı.
Ben bir şey demiyorum. Hemen şuraya atladım. Burada hızlı bir şekilde lootumu tamamlayayım. Vakit kaybetmeyelim loot yapmakla. Bu etkinlik alanında ben fullenirim. Buradan çıkıp başka yere gideriz. Galiba benden başka kimse yok. Benim için çok iyi oldu bu. Abicim Giorgio'ya geldim de sol taraftaki vincin üstünde bir tane çiçeğim var. Bak. Bak şimdi bak, benden haberi bile yok bak. İzle. Bak aşağıya bakıyor bak, orada birisi. Aa, gördün mü lan? Yok. 3 tane. Ya 2. Abicim 2 seviye yeleğin var, 3 tane atıyorum. Bak bana olsa var ya, birincide canım yarının altına düşer, ikincide naneyi yerim. Şununla bir gidelim bakalım o vincin üstüne. Nelerin varmış bakalım. Yukarıda beklediğine göre loot'un güzeldir senin. Yalnız bu aşağıda birine bakıyordu abi. Onu bir... Aa, gördüm. Hangarın oradan, 3. hangarın oradan birisi geliyor. Bekle. Bir dakika. Şöyle bir şununla uçmaçla yukarıya, uçmacımla yukarıya bir çıkayım abicim. Tamam ama yanlış taraftayım. Bekle abi. Geldim. Şimdi bu en uzaktaki hangardaydı. Nereye geldi? Hiçbir fikrim yok. Aşağıya gelmiş. Aa dur bir dakika. Yakın. Konteynerların üzerinde geziyor ama. Aha gördüm. Kankam. Hello. Allah. Demirlere denk gelecek diye çok korktum ha. Neyse ki güzel aldık. Ben gideyim şunun bir lootuna bakayım hele. Bu neymiş ya? Orada ne yapıyordu? Nelerim var bebişim? Hiçbir şey yok. Bir tane komp. Abicim burada fişek mişek attılar ha. Ne oluyor burada? Şunu versene bir çantama. Heh tamam. Şşş, ne yapıyorsunuz? Oha. Kankam şöyle. Püh, nereye gitti o? Lan lan. Ay son attığım iyi gitti de. İlki nasıl değmedi abi, ben onu anlamadım. Buradan sol tarafa bir açı alayım abim. Bak orayı sislediler mislediler. Ama görünüyorsunuz ha, ben size söyleyeyim. Lan nereye gidiyor bu attıklarım? Gerçi değdi değil mi? İki kişi misiniz, daha var mı arkadaşlarınız beyler? Bir şey diyeceğim, onun elinde AVM var. Allah, bir yakalarsa var ya naneyi yedik. Kankam sakin ol ya, ne oldu ya? Ne bu şiddet ya? Şöyle şöyle yok. Bunlar kaçıyorlar abi ya. Kaçıyorlar, oraya başka bir numara yapmam lazım ama. Dur ben bir şöyle soldan dolanayım. Bak şu sol taraftan bir atış sesi geliyordu. Ağacın dibinde bir dakika. Ulan hiç görünmüyorsun, doğayla bütünleşmişsin ya. Bak yine 3 tane. Neyse bunun yeleği galiba 3 seviye, o yüzden düşmedi. Buna lafım yok. Hadi bir göster. Hadi göster kankacım. Şunu bir reload atayım da. Bak orada AVM'liler var. Bu da ağacın arkasında cam basıyor. Acaba göstermez misiniz beyefendi? Şöyle size sabit beklesem, kolu görünüyor bu arada.
Değmedi. Bak sabit bekliyorum, daha ne yapayım sana? Hadi bir göster ya lan, sabit bekliyorum ya. Tamam ulan, senin için daha güzel bir şey yapacağım bak. Apaçık geleceğim, bekle. Hadi artık şimdi de gösterirsin herhalde değil mi? Hadi bak artık. Bak yatacağım neredeyse buraya. Ha. Bak yattım önüne hadi. Ne yapıyorsun ya? Ah, kaldırma kiti. <laughs> Bu kadar uğraştım, kaldırma kiti mi varmış? Tahliye açmış bu arada o. Ben buradan oraya gidene kadar o kendini 4 kere kaldırır. Tamam mı? Boostunu mustunu her şeyini basar ama yine de gideceğim ya. Geliyorum. Huhu. Ne yaptın? Ne yaptın canıma bak. Bir tane yedik mi düştük. Bir PUBG Mobile videosunun sonuna mı geldik acaba? Şşş, dur. Dur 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 dur. Hayır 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 olmaz. Hayır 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 hayır. Lan bir tane yedik mi gittik, naneyi yedik. Ha işte şimdi sen naneyi yedin. Ben şu canımı bir basayım. Bir bekle. Bir sakin ol. Tamam. Kendime benden bir adet şırınga. Bas abicim. Bas bas bas. Hatta bir dakika, ben bunu niye basıyorum ki? Şunu bassam tamam. Kendime benden bir adet kutu kola. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Hadi eyvallah iç abicim. Bu ne yapıyor ben anlamadım ki. Aba beni tamamen unuttu. B12 eksikliği. Şöyle fıtı fıtı bir şekilde uç. O ne lan? Ben fıtı fıtı bir şekilde uçuyordum da o ne şimdi? Yerde yatan. Bak bak. Seyret. Pıt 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 pıt. Ha, ha tamam. Havalar sıcak tabi. Çayıra çimene uzandın. Aferin. Abicim buradan çıkıp gidelim bir an önce. Şurada bir şey diyeceğim. Biri daha mı gidiyor? Lan bu ne olmuş ya böyle? Değişik. O tarlaların oralarda bir popülasyon artışı yaşanmış arkadaşlar. Orada bir yoğunluk var. Ben de o tarafa doğru gidiyorum. Bir bakayım ne var orada abicim, ben de bir göreyim. Sol taraftan da birisi ateş ediyordu bu arada. Onu da unutmayalım. Aklımızda kalsın o. Ne oluyor lan burada, ne var? He? Ne geziyorsunuz burada? Alo. Aa, solda gördüm. Gördü mü? Gördü. Şş, tamam tamam tamam. Tamam bir şey demedik. Gördün mü beni dedim altı üstü ya. Burada bir kalabalık var, hani ne oluyor olaya bakalım diye geldim. Abicim kıyafetim şu anda doğaya çok uygun. Beni asla göremez de ben onu... Ay! Ay! Ay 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 ay! Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne oldu? Ne yaptım ben? Çabuk çok acil bir şekilde şu vuruş hakkında bir yorum yapın arkadaşlar. <laughs> Aşağıya şu vuruş hakkında bir yorum yapar mısınız? Ne yaptım? Sezgisel alınmış bir kill. İnanılmaz bir atış. Bir dakika, diğerini de gördüm. 1v1 kaldık. Sol tarafta güzel bir arkadaşım var. Tamam. Tamam bak az önce neler yaptığımı gördün. Aynısı sana da olsun ister misin ha? Hadi eyvallah. Neredesin? Göster bakayım.
Ha, fıtı fıtı samanın arkasından fıtı fıtı yapıyorsun ha, bekle. Bekle. Tamam, şu anda ikimizin de canı aynı seviyede. Abi ben buradan çıkıp gideceğim ya. Şş, lan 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 lan, hey hey, sakin ol yavrum. Sizin içindeyim, ne yapıyorsun? Şu canımı bir tazeleyeyim de. Buradan kuşa bineceğim. Arkama bile bakmayacağım. Boost'um full mü? Boost'um full. Hadi ben uçtum. Görüşürüz. Şöyle sağ taraftan. Lan ne mermisi de bitmedi. Kaç tane toplamış. Şöyle sağ taraftan onun arkasına doğru dolanacağım. Tabi beni görüyor ama kuştayken vuramaz diye düşünüyorum ya. Bekle. Alan geliyor. İttirme. Alan geliyor. Şşş. Ne oldu? Lan benzin bitti. Hayır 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 hayır. Olmasın. Yapma bana bunu. Ya abicim, havada uçan kuşun nasıl benzini olur abicim ya? Ya petrolle çalışan kuş mu olur? Abi inanılmaz bir şey ya. Abi ya LPG'li kuş mu olur abicim ya? Ya bırak ya. 14 kill 2243 hasar. GG olduk.